Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, abonelik eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün bu akşamı Trabzonspor'un Eyüpspor'la oynadığı bir maç oldu. Yalnız bu hakeme biraz bir değineyim, bir Zorbay Küçük'e. Artık Zorbay Küçük mü büyük mü orasını bilemiyorum. Bize aşağı yukarı bir tek Emre Akbaba'ya bir kart göstermiş. Muçi'ye göstermiş, Savic'e. Bu Savic'e neye göstermiş bilmiyorum. 4 kişiye kart gösterdi, sarı kart. Aynı pozisyon bu tarafta oldu. Hakem sadece geçiştirdi yani. Mesela o offside pozisyonu offside olmasaydı direkt penaltıyı çalıyordu hemen, direkt zart ediyor böyle. Yani bize geldikleri zaman bunların yani ne diyeyim yani. Terbiyesizlik konuşmayayım. Evet, Fatih Tekke'nin ilk 11'i. Fatih Hoca da bazen ateşle oyun oynuyor yani. Andre Onana, Wagner Pino, Stefano Savic, Andrea Batakov, Mustafa Eski Hallaç, Kuelie, Folcarelli, Alexander Zubkov, Felipe Augusto, Elvir Muçi, Paolo Onuachu 11 ile sahaya çıkmışık sevgili dostlar. Rakip takım da kalede Felipe yani biraz da Brezilyalı bu oyuncu. Kalagal, Robin, Clara, Mujagić, Lagoviski, Kerem, Robin Yalçın, Halil Akbunar, Serdar Gürler, Mamadou Thiam. Yani şeyin de kadrosu güzel. Bu Okay'ı almamış. Arka adresinde sakatlık varmış. İyi ki de var yani, öyle diyelim.
Yedeklerimiz Onur Alp Çevikkan, Edin Visca, Buhariye, Ozan Tufan, Danilo Sikan, Ryan Baniye, Serdar Saatçı, Cihan Çanak iyilemiş bu da. Oleyakba, Arif Boşluk. Evet. Aşağı yukarı bakacağım 4 oyuncu 5 oyuncu değiştirmiş mi Fatih Hoca, buraya bakacak arkadaşlar. Evet. Maçı izledik. Trabzonspor defans hattında fire vermedi. 4 oyuncu değiştirmiş. 5. oyuncuya zaman yetmemiş. Orhan Ak da 5 oyuncusunu değiştirmiş. Adam tüm hakkını kullanmış. Evet sevgili Trabzonspor taraftarları, önemli olan oyundan daha ziyade 3 puanıydı. O 3 puanı da aldık hayırlısıyla. Trabzonspor'umuz adım, uygun adımla ilerliyor yani. Adım adım, kısım kısım gidiyor. Anladınız mı? İnşallah devre arasına kadar böyle fazla puan kaybetmese Trabzonspor yukarılarda kalacağına ben inanıyorum arkadaşlar. Sizlerin de inanmanızı istiyorum. Gerçekten bu Felipe Augusto gerçekten güzel oyuncu. Folcarelli. Eğer Folcarelli'nin yanında iyi bir orta saha 8 numara olsa yani bizim orta sahadan adam geçmez diyorum ben. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Yani bu benim kendi şahsi görüşüm. Trabzonspor'u 2-0 Eyüpspor'u mağlup etti. Trabzonspor'u bu skordan dolayı tebrik ediyorum. Oyun olarak pek göze çarpmasak da bizim kalecimiz Onana gerçekten Uğurcan Çakır'ı hiç aratmıyor. Hatta Çakır'dan da daha iyi goller kurtarabiliyor. Size bunu diyebilirim sevgili Trabzonspor taraftarları, sevgili dostlar. Bugün bir şey daha gördüm. Seyirci gerçekten maça gelmişler. Maçı izlemişler. Trabzonspor'un iç saha maçları heple tıklım tıklım dolması lazım. Ne kadar dolarsa Trabzonspor o kadar iyi oyun oynar, baskılı oynar. Yani seyirci 13. adamımız oluyor. 13. değil 12. adamımız seyircimiz yani. İnşallah tribünleri böyle doldururlar. Yalnız arkadaşlar Bu Trabzonspor'un başkanını dinledim bugün. Divan kurulu şeyi vardı. Başkanımız dedi ki ne? 3-4 aya kadar dedi bir kuruş borcumuz kalmayacak dedi. İnşallah Trabzonspor Başkanı bunu gerçekleştirir arkadaşlar. Eyüpspor tamam tehlike yarattı bize ama o kadar yani tehlikeli pek şeylerini görmedim. Zaten dünya çapında, dünyada 10 kaleciden bir kalecimiz var. Onana arkadaşlar. Onana Trabzonspor'un bence büyük şansı. Alttaki iki kaleciyi de yetiştirdiğini öğrendim. İnşallah Onuachu hep bu şekilde gider. Savici iyiydi. Batakov'u biraz beğenmedim. Batakov çok korkak oynuyor. Zubkov ne yaptığını bilemiyor arkadaşlar. Zubkov ayağını yere iyi basması lazım. Yani Zubkov direkt ileri oynaması lazım. Böyle Trabzon'un ben geri pas yapmasını kesinlikle istemiyorum arkadaşlar. Bunu size en içtenlikle söyleyeyim. Trabzonspor baskılı oynayacak, atak futbol oynayacak. Evet, benim yorumum bu kadar. Güven verdi takım. Öyle diyeyim. Yani Eyüpspor'un geçen seneden hazır bir kadrosu vardı. Artı yeni de hocaları var. Yani Orhan Ak gibi iyi bir hocaları var. Eyüpspor'a da başarılar dilerim bundan sonra.